Dünyalık küçük menfaatlerin her birini milimetrik hesaplarla, stratejilerle, milimetrik hesaplar, düşünceler, entrikalar, planlar, oyunlar, dünyanın pisliğine bakar mısın? Neticesinde ne var? Hiç. Biriktirdiğin malın eğer seninse ya gönül ile ibka et, onu Allah'a ver, baki olsun ya da zaten cebren senden alınacak. Allah gecinden versin. 3. 5. gün olmadan helvanı, çorbanı, ekmeğini yiyenler dağıldıktan sonra işte kardeşler, evlatlar bir araya gelecek. Orayı sen aldın, burayı ben aldım. Ya hele bir de o kimse cimrilerden ise. Hazreti Ali'nin o sözünü hep hatırda tutmak lazım. Dünyadayken zengin olan cimrinin haline şaşarım. Dünyada fakir gibi yaşar, ahirette ise zengin hesabı verir. Dünyada fakir gibi yaşar, ahirette zengin hesabı verir. Yani biz şu an Allah namına şu dünyevi meselelerde hoşnut olduğumuz şeyleri ipka etmek, Cenab-ı Allah'a onu sunup Allah'a güzel bir borç olarak verip onu beka sahibi yapmak, o sevdiğimiz malı. Aklı başında olanın yapacağı hamle bu. Yoksa zaten cebren bizden alınacak, tek tek hesabı sorulacak. Biz hesabını vermekle meşgul iken miras yediler onu canla, başla, afiyetle yiyecek.